Tüm TürkçeSpiker.com üyelerine, değerli ziyaretçilerimize ve Extreme takipçilerine merhabalar. Bu videomuzda sizlere Extreme 13'ün arayüzünü anlatacağım. Hangi butonlar ne işe yarıyor ve nasıl kullanacağız? Ayrıca mod seçiciyi de yine bu videomuzda anlatacağım sizlere. Öncelikle Extreme 13'ün arayüzünü çift tıklayıp arayüzümüzü açıyoruz. Eğer açılmazsa mutlaka Windows 7 kullanıyorsanız sağ tıklayıp yönetici olarak çalışır demeyi unutmayın. Extreme 13'ün arayüzü Extreme'in kontrol birimidir diyebiliriz. Birçok özelliği buradan aktif edebileceğiz, kontrol edebileceğiz. Öncelikle üstteki iki buton Extreme 13 kamera açısı ve orijinal kamera açısı. Orijinal kamera açısı genelde PES 2013 oyununda oynamaya alıştığınız geniş kamera açısı. Bu orijinal halde. Extreme 13 kamera açısı ise daha gerçekçi, biraz daha sahaya yakın, biraz daha yere yakın bir kamera açısı. İstediğinizi buradan aktif edebilirsiniz. Aktif ettiğiniz buton yeşil renkte oluyor. Alttaki bölüm ise offline mod ya da online mod seçeneklerinin olduğu bölüm. Offline mod eğer oyununuz orijinalse ve online oynuyorsanız, online oynamak istediğiniz zaman mutlaka online modu aktif etmeniz gerekmekte. Bu modu aktif ettikten sonra oyuna girip orada online oynayabilirsiniz. Eğer oyununuz orijinalse. Eğer oyununuz orijinal değilse zaten mutlaka offline mod seçilmeli. Ayrıca yine dediğim gibi sadece ve sadece online oynayacağınız zaman online modu seçmelisiniz. Genelde offline modda seçili olarak kalmalı bu buton. Ortadaki bölüm ise tüm ayarları yaptıktan sonra, tüm seçeneklerimizi bitirdikten sonra oyuna girmek için kullanacağımız buton. Zaten bu buton üzerinde tüm seçtiğimiz seçenekler yazı olarak da görünmekte. Şimdi şöyle baktığımız zaman arayüze, üst tarafta şu an anlık olarak kaç kişinin Extreme 13'ü oynadığını görebilirsiniz. Şu anda tüm dünyada Extreme 13'ü indirmiş ve oynayan kişilerin anlık sayısını göstermekte. Bir kere üzerine tıklarsanız şimdiye kadar kaç kez Extreme 13'ün oynandığını görebilirsiniz. Sağ tarafta Extreme Logosu var. Buradan yine Extreme'in sayfasına ulaşabilirsiniz. Yine sağ üst tarafta Facebook, Twitter ve YouTube hesaplarımız bulunmakta. En altta ise sizlere zaman zaman güncellemeler ya da önemli haberler verebileceğimiz bir duyuru alanı bulunmakta. Şimdi isterseniz mod seçiciyi biraz anlatayım ya da daha öncesinde isterseniz ince ayarları ve ayarları biraz anlatayım. Ayarlar normal yine PES 2013 oyununun Settings bölümüne giden bir link. Buradan oyununuzun genel ayarlarını yapabilirsiniz. İnce ayarları biraz anlatmak gerekirse, ince ayarlar da yine oyunun, daha doğrusu Extreme'in bazı özelliklerini açmaya ve kapamaya yarıyor. Kar modu default olarak, yani ilk kurduğunuz zaman off, yani kapalı olarak gelecektir. Kapalı mı açık mı olduğunu direkt şu şekilde anlayabilirsiniz. Şu anda off yazdığı için burada kapalı. Eğer bunu tıklarsam şu anda açık, yani on durumunda. Kar modunu açmak kapamak, ayrıca mod seçiciden de kar modunu açmak kapamak oyun içerisindeki saha zeminlerinin, çimlerin karlı olmasını sağlıyor. İnce ayarlardaki kar modunu açmak kapamak ise formaların kirlenmesiyle ilgili bir eklentiyi açıp kapatmakta. Bulanıklık, biliyorsunuz ki PES serilerinde son 2-3 yıldır bir bulanıklık, blur efekti var. Bu efekti sevmeyen üyelerimiz de olabilir, sevmeyen PES severler de olabilir. Dolayısıyla bunu buradan yine açıp kapatabilirsiniz. Bu ayarlar ise oyun oynarken şut tekrarı, offside tekrarı ve faul tekrarı, yani replaylarda eğer direkt basıp geçiyorsanız ve bunlar sizin için bir zaman kaybı gibi ise bunları buradan kapatabilirsiniz. Bunları kapattığınız zaman örneğin offside olduğunda o offside'ı tekrar olarak göstermeyecektir size. Benim tavsiyem şu tekrarı açık kalsın. Offside tekrarını kapatabilirsiniz. Faul tekrarını da kapatabilirsiniz. Son olarak ince ayarlarda ses efekti düzeyi. Ses efekti düzeyi şöyle anlatmak gerekir. Oyun içerisinde spiker, tezahüratlar ve seyirci tepki sesleri olmak üzere 3 farklı ses birimi var. Bunların arasında en ideal dengeyi biz zaten sağladık Extreme 13'te. Fakat ses efekti düzeyini 3 kademeden oluşmakta zaten. Kısık, normal, ideal ve yüksek. İdealde tutmanızı tavsiye ediyoruz. İdeal düzey zaten oyunun kendi orijinal ses efekti düzeyinin biraz daha yükseği. Yani siz topa vurduğunuz zaman topun sesini, direkten dönen şutlarda direğin sesini ve seyirci tepki seslerini, ıslık seslerini, buna benzer sesleri çok rahat duyabileceksiniz. Bu seslerin ses efekti bölümündeki sesler dediğim gibi oyun içindeki seyirci tepki sesleri ve oyunun o andaki top sesi, direk sesi gibi sesleri etkilemekte. Bunu kıstığınız zaman bu sefer tezahüratlar biraz daha ön plana çıkmakta. Bunu arttırdığınız zaman bu sefer dediğim gibi spiker ve tezahüratlar arka planda kalmakta. Yani bu dengeyi siz de kendiniz hem buradaki ayardan hem de oyun içerisindeki ses ayarları bölümünden yapabilirsiniz. Eğer tezahüratları çok fazla duymak istiyorsanız ses efekti düzeyini kısık düzeye getirebilirsiniz. Yine oyun içerisinden spikerin sesini biraz kısabilirsiniz. Böylece tezahüratlar daha çok duyulur. Ya da tam tersi, eğer ses efektlerini çok duymak istiyorsanız buradan arttırabilirsiniz. Şu uyarıyı yapmam gerekir. Enteresan bir şekilde ses efekti düzeyini yüksek kademeye getirirseniz, ki bunu çok fazla tavsiye etmiyorum sizlere. Evet, oyun içindeki ses efektlerini çok yüksek duyabilirsiniz. Bu belki canlılığı arttırabilir ama bu kez yine dediğim gibi enteresan bir şekilde spikerin replikleri birbirine girebilir. Böyle enteresan bir bağlantı var. Yani spiker bir cümlesini bitirmeden diğer cümle başlayabilir. En ideali dediğim gibi ses efekti düzeyini ideal konumda tutmaktır. Evet, ince ayarlarımız bu şekilde. Şimdi hemen hızlıca mod seçiciye geçiyorum. Mod seçicide ilk kurduğunuz zaman Extreme 13'ü herhangi bir modun sağ tarafta aktif olmadığını göreceksiniz. Sol taraftaki modlar şu anda aktif edilebilir durumdaki modlar. Yani tüm modlar listelenmiş. Sağ tarafta da aktif olan modları göreceksiniz aktif ettiğinizde. Şimdi modlara şöyle genel bir bakış attığımızda göze çarpan modlar, alternatif giriş müzikleri var. Beşiktaş ve Galatasaray için yaptık bunları şimdilik deneme adına. Fakat bunlar aktif edildiği zaman bazı problemler çıkartabilir. Çünkü normalde giriş müziği diye bir olay yok PES serisinde. Sadece bu takımların anonsçu tarafından isimlerinin seslendirilmesi var. Yani Galatasaray diyor. Bu da 1-2 saniyelik bir cümle fakat biz buna müzik eklediğimiz zaman bu 10-15 saniyeye çıktığı için sorun yaratabilir. Deneyebilirsiniz. Ana lig modlarımız var. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor için.
Eğer ana lig oynuyorsanız ve bu takımlardan bir tanesiyle oynuyorsanız bunu aktif edebilirsiniz. Aktif etmek için soldan seçip sağ taraftaki ortadaki ok tuşuna, sağ ok tuşuna basıp biraz beklemeniz gerekmekte. Sağ tarafta zaten aktif olduğunu göreceksiniz. Aynı türden iki modu aynı anda aktif edemezsiniz. Yani şu anda ben ana lig için Trabzonspor'u aktif ettiğim için Fenerbahçe'yi aktif edemem. Etmek istersem Trabzonspor'un sağ taraftaki modu sol ok tuşuna basarak iptal etmem gerekir. Bir diğer mod gerçek sponsorlar modu. Bu yine ana lig için. Bunu aktif edebilirsiniz. Bunda herhangi bir problem yok. Bu modu aktif ettiğiniz zaman sponsorlar daha gerçekçi olacaktır. Bir tuşa basın menüsü alternatif grafikler arasında. Yine buradaki seçeneklerden de HD lig logoları, 3 boyutlu logolar, orijinal menü ikonları gibi ikonları aktif edebilirsiniz. Yine burada kale ağları var. Kale ağlarında da şekil yazanlardan sadece bir tanesini, renk yazanlardan sadece bir tanesini yine aktif edebilirsiniz. Hemen aktif edelim örnek olması adına. Skor tabelası olarak şimdilik 3-4 tane skor tabelası ekledik. Yine bunlardan da beğendiğinizi aktif edebilirsiniz. Yine deneme olsun diye Fenerbahçe için alternatif tezahürat paketi eklendi. Bunu da eklediğiniz zaman Fenerbahçe'nin 8 tezahüratının yerine yeni 8 adet tezahürat duyacaksınız. Bayan hakemler var ve yine kar modumuz var. Bu kar modu, mod seçici içindeki bu kar modu bazı statların çimlerini karlı hale getirmekte ve kar yağışı sağlamakta. Şunu hemen söyleyeyim kar modu ile ilgili. Oyun içerisinde maç anındayken o kar yağışını göremeyebilirsiniz. Zaten bu yağmurda da geçerli. Bu oyunun yapısıyla ilgili bir durum. Sadece tekrar görüntülerde ve durağan pozisyonlarda, örneğin korner kullanırken ki arka plan çekiminde gibi bu kar yağışını görebilirsiniz. Bu aslında gerçekçi bir durum. Çünkü gerçekte de biz maçı izlerken kameranın olduğu yerden çok sağanak bir yağmurun yağdığını göremeyebiliriz. Ama ne zaman ki kamera oyuncuya yaklaşır ya da tekrar gösterime girer, orada yağmurun çok yağdığını görebiliriz. Konami de böyle düşünerek yapmış diye düşünüyoruz. Evet, mod seçici şimdilik bu kadar. Eğer mod seçici çalışmazsa şunu tavsiye ediyorum size. Oyunun kurulu olduğu yere gidip Burada Konami içerisinde, Konami klasörü içerisinde, PES 2013 klasörü içerisinde mod seçici exe'yi sağ tıklayıp buradan özellikler deyip uyumluluk seçeneğini tıkladıktan sonra bu programın çalıştırılacağı uyumluluk modu seçeneğini işaretleyip burada Windows XP Service Pack 3 seçip uygula tamam dersek herhangi bir sorun çıkmayacaktır. Eğer sorun yaşarsanız, yani burada aktif ettiğiniz modlar çalışmazsa, oyun içerisinde görmezseniz bunu yapabilirsiniz. Modlarımızla ilgili şunu söyleyebilirim. Tabii ki Extreme 13'ün ilk versiyonu, versiyon 1. Daha güncellemelerimiz olacak. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda da bu özellikle 3 ve 4 takım için yaptığımız çalışmaların sayısını daha da artırıp diğer takımlarımız için de yapmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla modlarımızın sayısı da gün geçtikçe, aylar geçtikçe artacaktır. Şimdilik arayüzle ilgili ve mod seçiciyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Türkçespiker.com'dan ayrılmayın.